Arkadaşlar KPSS sürecinde en çok yaptığımız hatalardan bir tanesi ayrıntı, ayrıntı, ayrıntı. Çok ayrıntıya dalıyorsunuz. Ayrıntı bir soruyu yakalamak için yapabileceğimiz belki 4-5 tane sorudan oluyoruz. Bu yüzden evet hedefe odaklanalım. Yarış çok çetin, rakibimiz çok fazla. Her şeyi bilmemiz lazım. Evet bunu anlıyorum ama her şeyi bilmek lazıma bir soru işareti koyuyorum. Önce en önemlileri bilmemiz lazım. Giderek zaman yetiyorsa daha detay, daha detay, daha detay gidelim. Ama kalkıp bir tane soru gördün, bir tane konu duydun, ben bunu da öğreneyim, bunu da bunu da derken hedeften uzaklaşıyorsun. Çünkü eğitim bilimleri derya deniz, sürekli yeni gelişmeler var, eklenen konular var. Senin bunlara cevap verme, hepsini öğrenme şansın yok. Şunu yapın arkadaşlar, gerçekten şunu yapın. ÖSYM benzer soruları soruyor. Mesela beyin fırtınasıyla altı şapkayı sadece bir yıl sormadı. Ya birini sorar ya diğerini. Bazen ikisini de sorar. Sen beyin fırtınası ve altı şapkayı öğrenmeden gidip tereyağı ekmekle uğraşıyorsan yanlış yapıyorsun. Önce en bilinmesi gerekenleri bileceksin, öğreneceksin. Vakit kalırsa diğer konularda beraberinde gelsin. Bilginin zararı olmaz. Bunun için de şunu yapın, hep söylüyorum. Çıkmış soruları çözün arkadaşlar. Çıkmış sorular. Bir konuyu çalıştın, onunla alakalı çıkmış soruları çöz. O konu nasıl soruluyor? ÖSYM bunu karşımıza nasıl çıkarıyor? Onu kavra, detayda boğulma. Sonra soru bankası branş denemeleriyle ilerle. YouTube kanalımın ana sayfasında Telegram linkim var. Oraya tıkladığında konu analizlerini göreceksin. Onlar da işini kolaylaştırır. Yani videoyu izledin, onunla alakalı ne yapabilirsin? Oradan konu analizinden o konudan ne kadar soru geldi onları çözerek daha sonra soru bankası ve branş denemeleriyle ilerlersin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.